Hadi Fethi, bırak oyalanmayı, gel artık.
Elektriği vardı öyle bir abimizin.
Şimdi bu videoları izleyerek herhalde o eski günleri.
Tabii. O videoyu hep iş yerinde mesai saatleri içindeyken bir gün şakalaşalım dedik. Böyle bir korkutalım falan dedik. Kulübesinde böyle bir içeri girerken bir şakalaşmıştık. O öyle kaldı. Tabii biz onu korkutmaya çalışırken zaman geçtikçe şunu anladık ki biz onu korkutmaya değil, o bizim korkularımızı meğersem almış. Böyle bir cesaret örneği gösterdi. Bunu görünce eski günlerimiz aklımıza geldi. Zaten resimlerini gördüğüm zaman sanki yaşıyor. Birebir karşımızda onu görüyoruz, özlüyoruz. Kendisi görüyor işte resimlerde şakalaştığımız abi kardeş ilişkimizden öte bir ilişkimiz vardı. Şakalaştığımız bir abimizdi. Keşke yaşasaydı. Tabii oraya gidemiyorum ben zaten adliyeye 3-4 yıldır fazla gidemiyorum. Gittiğim zaman gözyaşlarına boğuluyorum. Eski günler aklımıza geliyor. Bugün bir arabada veya bir mekanda resimleri falan görüyorum. Gördüğüm zaman duygulanıyorum. Yani o an anlatmak çok zor. O an anlatmak gerçekten çok zor. Montumu vermişti, kask vermişti, yağmurluğunu vermişti. Yani o anda Fethi abiye baktığım zaman Fethi abi o yağmurluğunu istiyorum diyor. Nasıl olsa sana veriyorlar, bana vereceksin der gibisinden. Tabii yenisi geldiği zaman diğerlerini bana veriyordu. Yağmurluğunu, yeleğini, kaskını falan. Farklı bir duygu. Şu an onlar evde yeleği, yağmurluğu, kaskını motora binerken kullanıyorum. Diğerleri evde efendim. Ben onu 5-6 ay önce benim müdürümle birlikte çalıştığımız müdürümüzle birlikte sürekli şakalaşırdık. Haftada 1-2 gün böyle mekana gelip çay yemek yediği zamanlar falan oluyordu. Şakalaşıyorduk. Bir günde böyle bir şakalaşalım dedik. Öyle bir videoyu çekmiştik. Tabii arşivleri kurcaladığımızda onu gördük. Gördüğümüz zaman keşke olsa yine şakalaşsak falan böyle bir duygu seline kapıldık. Burada kulübesi vardı. Çalıştığım kafenin hemen yanında 5 metre yakınında. Orada bir gün şakalaşalım dedik Fethi abiyle falan. Korkutalım derken meğersem o bizim bütün korkularımızı almış. Asıl biz korkuyormuşuz. Gidemedim bu hastalıklardan dolayı. Seneye Allah nasip ederse bir şey sorun çıkmazsa oraya gitmek istiyorum. Abimle dertleşmek istiyorum, bir dua etmek istiyorum. Giymiyorum. Bunu giyiyorum, pisleniyor. Birkaç defa giydim.
Yıllar giydi mi, nasıl?
Bayağı giymiştir tabii, belli bir zamandan sonra bunlara yenilendiği için yıllık mı artık bilemiyorum o şeylerini. Yenisi geldiği zaman bunları devre dışı bırakıyorlar. İşte böyle ben de ihtiyacım olduğu zaman, yağmurlu bir havada geldiğim zaman ona yenisini teslim ettiklerinde bunu bana iade etti. Rozetlerini söktükten sonra sen giy dedi. Kaskın var ama yağmurluğun yok dedi. Islanmayacaksın dedi.
Korkma bir tanem, Allah büyük, korkma. Allah büyük, korkma. Dayı kalkma. Dayı gitme. Oğlum bırak. Yapma, gitme, çadırlar o tarafa gidecek. Korkma. Hayır, kalkma. Hayır, bakma, silah atıyorlar. Hayır, kimse ölmedi. Kimse ölmedi Allah'ım. Kimse ölmedi. Hilmi ne olur yapma, bak bayılacağım ne olur. Hayır, hayır. Hilmi dur. Dur, dur polis var. Hilmi kalkma, polise yardım edin. Ambulans çağıralım, telefonumu ver. Ara insanlara yardım edin. Polis memuru vuruldu. Ama gel buraya. Ambulans ara.